Değerli arkadaşlar merhabalar. Sepet Sepet Hisse kanalına hoş geldiniz. Temettü skorları video serisiyle karşınızdayım. Haziran ayı güncellemesiyle listenin baş sıralarında yer alan şirketlerin temel ve teknik incelemesini gerçekleştireceğim. Bu seride amacım şirketlere temettü yatırımına başlarken sadece temettü verimliliğine dikkate alarak değil, ayrıca kendi temel oranları ve geçmiş temel oranları ilişkisine göre değerlendirmede de bulunmak gerektiğini anlattığım bir seridir. Şirkete ne kadar ucuz olduğu dönemde yatırım yaparsanız ileride vereceği temettülerden daha fazla verimlilik elde edersiniz. Bunu birçok kez anlatıyorum. Örneğin 1 lirayken ortak olduğunuz şirkete 2 liraya yükseldiğini varsayalım. 2 lirayken de %10 temettünü verdiğini düşünelim. Yani 20 kuruşluk bir temettü gerçekleştirmiş olsun. Şirket siz 1 lirayken ortak olduğunuzdan dolayı şirkete size burada 20 kuruş gelmiş oluyor. Bu sefer haliyle sizin temettü verimliliğiniz %20 olmuş oluyor. O yüzden yatırımı sizlerin ne zaman gerçekleştirdiği oldukça önem arz etmekte. Bu noktada örnek bir temettü portföyü de sayfamda paylaşıyorum. YouTube sayfamın hakkında bölümünden ulaşabiliyorsunuz bu sayfaya. Burada da herkese bir teşvik olması anlamında da her ay düzenli olarak takip ediyorum. 4 tane şirketin takibini yapmaktayım. Performans olarak da hedefinin çok çok üzerinde bir hız ile ilerliyor. Duran varlık yatırımları olmadan aktif yatırım gerçekleştirmeyiniz. Çünkü çok daha stresli bir süreç alır. O yüzden olabildiğince duran varlık çözümünüzü bireysel emeklilik olsun, burada yine aynı şekilde temettü yatırımcılığı olsun ya da işte arsa alımıdır vesaireler şeklinde duran varlık havuzunuzu öncelikle geliştirmemiz çok çok önemli. Bu noktada havuz sistemi ile ilgili de anlatımlarda bulunuyorum. Temettü şirketlerine kademeli alım satımlar yaparak sadece beklemeyi değil arada da hamle yaparak şirketteki ortaklıkları arttırılmasını sağladığım bir seri. Oldukça uzun zamandır emek verdiğim bir seri. Hem indikatörünün bu noktada hem hazır tablosuyla oldukça başarılı sonuçlar alınmakta. Örneğin Aselsan 96 tane lot ile başlamışım. 20 lira 88 kuruş maliyet ile 115 tane lota gelmiş ve ortalama maliyet 20 liralara kadar düşebilmiş. Hem ortalama maliyet düşürüp hem lot miktarını arttırıldı. Güzel, başarılı bir sistemdir. Bununla ilgili detaylı videoları mutlaka izleyiniz. Bu noktalara çok fazla değiniyorum çünkü uçacak kaçacak yaklaşımları ile yatırımcıların elinden paraları bir şekilde alınıyor. Hem zaman kaybediliyor hem yatırım miktarları kaybediliyor. Bu noktada uyanık olmanız için elimden geldiğince gayrete devam edeceğim. Evet, listeye şöyle bir bakalım artık. Listede birinci sırada Sabancı Holding yer almakta. Çünkü çok ciddi bir yabancı girişi oldu. Şöyle hemen geçen aydan bakalım. Burada 5 milyona yakın lot varken şimdi oran olarak 23 milyonlarda bir durum var. Çok ciddi bir artış ayı Sabancı Holding için. Şirketin piyasa defter ortalaması 0,69. Önemli bir piyasa defter ortalamasında da geri çekilme durumları var. Bakın şirketin piyasa defter ortalaması bu şekilde çok sert düşmüş. Şimdi bir toparlanma eğilimine geçmiş duruyor. Umarım piyasa defter ortalamasının da şöyle geçmiş rasyoları olan 1.20, 1.30 seviyeleri ortalama seviyelerine doğru atak yaparsa çok güzel olur. Defter değerini büyütmeden bile piyasa değerini iki kat, yani fiyatları iki kat yükselse buralara gelmiş oluyor. O yüzden Sabancı Holding uzun vadede kıymetli bir oranlara sahip. FK'sı 2,30 ile şirketin geçmişinde bu denli düşük. FK seviyesi yok. Şirketin bu temel oranları oldukça güçlü duruyor. Öz sermaye karlılığı %37 şirketin. Temettü verimliliği 5 yıllık ortalaması %3,09. Son yıl 3,24 olduğunu görmekteyiz. Şöyle hemen göstermek istiyorum. Şirketin şöyle hemen öz sermaye büyütme durumlarına da bir bakalım. En son 61,5 milyarlara ulaşmış şirket. Önemli bir sıçrama var. 10 milyar daha bir büyüme gerçekleşmiş. Net kar şöyle hemen sizlere göstermek istiyorum. Net kar son çeyrekte 8 milyar 250 milyonluk çok ciddi bir net kar durumu da görülmekte. Zaten yıllıklandırılmışta ise geçmişin çok üzerinde, yani 4 kat 5 katlık neredeyse atakların olduğu bir yıl geçiriyor Sabancı Holding. Bu yönleriyle oldukça öne çıkan bir durumda. Detaylı biraz daha teknikte incelemesinde bulacağım. Anadolu Sigorta'ya şöyle bir bakalım. İki şirketin öz sermaye karlılığı %18,72. Daha düşük bir öz sermaye karlılığı var. FK'sı 5,42. Yani bu kadar öz sermaye karlılığına 5 küsürlerde FK'lar demek oluyor ki fiyatlarda zaten şirketin böyle rally yaşamamış gibi bir görüntü var. Bakın yıllıkta ise en dip seviyesinin %28'i kadar sadece yukarıya gelmiş. Bu sene şirket oldukça durağan bir dönem yaşıyor fiyatlarında. Kazançlılık yine var. Buna bağlı olarak şirketin potansiyel taşıdığını görüyoruz. 5 yıllık ortalaması 1,51 iken şirketin şu anki piyasa defter ortalaması 0,76. Bunlar da yine oldukça önemli. Son yıl temettü verimliliği 4,13 olduğunu görüyoruz. Hemen şöyle bir bakalım Anadolu Sigorta'nın da öz sermaye karlılığına. Şirketin 4 milyar gibi olmuş öz sermayesi. Bakın şöyle 4 yıl içerisinde 1,5'lardan 4'lere gelmiş. Önemli bir büyüme var aslında fiyatları ama şuralarda bakın yükselemiyor. Uzun zamandır da fiyat bekliyor. Kasa büyümesine rağmen fiyatlar o denli gidemedi. O yüzden yine şirket bir potansiyel teşkil ediyor açıkçası. Hemen devam edelim. Tabii ki kişisel görüşlerimdir arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi olamaz. Bu noktada olabildiğince çeşitlilik oluşturmanız, sektörel çeşitlilik oluşturmanız temettü yatırımında da oldukça önemli. Ereğli geçen ay ikinci sıradayken 3. sıraya geriledi. Şirket çok ciddi temettü verdi. Kazancını komple dağıttı. Ereğli %11,38'lik bir oran görüyoruz temettü verimliliğinde. 5 yıllık ortalaması da oldukça zaten yüksek Ereğli'nin. Şöyle hemen göstermek istiyorum temettü verimliliklerini. Çok yüksek temettüler dağıtıyor. Haliyle çok büyük şirket böyle büyüme temelli de hareketi olmadığından dağıtıyor kazancını. O yüzden biraz ayrışıyor. Farklı bir boyutu da var Ereğli'nin.
Önemli bir temettü şirketi. %30,38'lik bir öz sermaye karlılığı var. Piyasa defter ortalaması 1,51. Şirketin çok ciddi bir öz sermaye döviz bazlı güncellemesinden kaynaklı büyüdü öz kaynağı. Bakın 52 milyardan 82 milyara 30 milyar yazdı burada. Bu tabii ki döviz bazında stoklarını güncellemesinden dolayı, duran varlıklarını güncellemesinden dolayı arttı. Asıl konum benim için burada net karı çok ciddi büyüdü. 18,5 milyar net kar var. Şirket böyle 3'ler 5'ler açıklarken burada hatta pandemide 1'ler 2'ler varken 18'ler arkadaşlar çok ciddi bir sıçrama var şirkette. Bu da şirkete yine uzun vadede temettü yatırımcılığında bir pozitif görüntü sunmakta. Yine FK'sı da güzel 6,61 FK ile yine bu denli rallileri yapmış olmasına rağmen şirketin FK'sının 6 küsürlerde kalması. Bakın en dip seviyesinden 2 kattan daha fazla ralli yapmış bu yıl Ereğli. Son olarak da şöyle ismene bakıyorum. Geçen ay 5. sıradan 4. sıraya çıktı. Biraz yabancı fonlarında artış var. Piyasa defter ortalaması 2,36, 5 yıllık ortalamasının daha üzerinde. Ancak kazançlılık da çok güzel arkadaşlar. %55'lere gelmiş bir kazançlılık yılı var. Çok ciddi bir kazançlılık. 5 yıllık ortalaması temettü verimliliğinde 8,16. Çok güzel temettüler veren bir şirket. İş yatırım menkul. Hemen şöyle göstermek isterim sizlere de. Bakın çok güzel burada 12'ler, 13'ler, 15'lerin olduğu dönemlerde olmuş. En düşük temettü yıllarını yaşıyor burada şirket. Aslında hani o yönüyle de bir önemli potansiyel olduğunu düşünüyorum. Son yıl temettü 5,08 görülüyor. Zirve seviyesinden de %31'lik bir düşüşü de yine buradan şirkete artı puan yazdırdı. İşmeni de inceleyeceğimden dolayı oldukça mutluyum. Listede 4. sırada yer aldı. Evet arkadaşlar, bu bölümü tamamladım. Umarım faydalı olmuştur. Derdimiz burada sizlere uzun vadede başlarken çok primlenmiş şirketlerde temettü yatırımcılığına daha dikkatli olmanız ve özellikle sepet oluşturmanız hususlara biraz değinmek. Hemen şöyle biraz bakalım. Anadolu Sigorta, şuradan hemen birinci olanla başlayalım. Sabancı Holding ile. Sabancı Holding'de özellikle haftalık logaritmikteki durum benim için oldukça önemli. Şuradaki kanalı arkadaşlar görüyorsunuz. Burada fiyatlar hep burada gelmiş. Aynı kanal genişliğinin bir genişliğinde zaten tarihi dip noktası burası. Bir genişlik, ikinci genişliği, üçüncü genişliği. Burada şu kanalının zirve seviyeleri yani 30 liralara doğru atak potansiyelleri yine barındırıyor şirket. Bu kanalda çalışacaktır ki şu anda bulunduğu yerler itibariyle güzel bir seviyede olduğunu düşünüyorum. Bu FK'lar, bu piyasa defter ortalamalarıyla yeni kanallar, hatta üzerine belki bir kanal daha açması mümkün olabilir Sabancı Holding için. Çok sert ataklar geldi şirketten aslında. %100'lük ataklar geldi ama kazançlılıklar da çok çok güzel bir kazançlılık var. Altını hep dolduracak kazançlılıklar da beraberinde geldi Sabancı Holding'den. Şirketle ilgili şöyle hemen kısa da günlükteki durumuna da bir bakalım. Çok kısa. Günlükte de trendi devam ediyor. Burada MA55 ve bulut desteklerine yakın pozisyonda trend pozitif şeklinde yine süreç devam etmekte. Çok burada detaylandırmayacağım. Haftalıktaki süreç daha kıymetli. Oldukça uzun vadeli bir 10 yıllık planlama zaten.
olmalı. Evet, Anadolu Sigorta'ya bakıyorum. Anadolu Sigorta EMA 144 seviyesi temasından kaynaklı güzel. Bakın EMA 144 burada şöyle görüyorsunuz. Kıymetli bir bölüm oluşturmakta. Hep üstündeymiş fiyat. Önemli bir destek bölgesinde. Burada tutunması oldukça önemli. Şöyle biraz daha yakınlaşalım arkadaşlar. Bollinger seviyesinin üzerine attı çünkü tekrar. Kıymetli bir bölge. Tekrar şöyle ataklarını yapıp bulutun içerisine girmesini beklerim ki şurada asıl rally gelebilsin. Yoksa Bollinger ve EMA 144 desteğinden ilk tepkisini vermiş durumda sadece. Kanalının alt seviyesine gitmemesi için buralarda bir tutunması oldukça önemli. Kanal açısı da oldukça kazançlı bir açıya sahip durumda Anadolu Sigorta'nın şu açıda umarım ataklarına devam eder. Bir üst kanal kendini açar mı? Şirketin piyasa defter ortalaması yarı yarıya düştü. Belki de bir üst kanala kadar bile ataklar getirecektir. Evet, şöyle günlüğüne kısaca bir bakalım. Günlükte durumlar nasıl? Günlükte EMA 55 144'ün altında olduğundan dolayı trend hala negatif görüntüde. Yani burada EMA 55 144'ü kesip daha sonrasında tutunması lazım. 377 seviyesi şu görmüş olduğunuz mor seviyenin üzerine. O yüzden şu anda süreç daha erken pozisyonda görülüyor. Bir atak var ama EMA 55 144'ü şu mavinin turuncuyu kesmesi çok çok önemli. Bakın şurada kocaman bir düşen trend. EMA 55 144'ün altında. Burası ise kocaman bir yükselen trend bölümü. Şirkette oldukça büyük ralliler vermiş, gümüş rallileri. Tekrar bir gümüş ralli vermesinde de biraz ramak kala durumda. Umarım artık gelir gümüş rallisi de. Hemen devam ediyorum. Ereğli 3. şirket. Ereğli'ye de şöyle bir bakalım. Ereğli kanalının bir zirve seviyelerinde. Ereğli ile ilgili yakın zamanda bir video yayınlamıştım. Şurada bir üçgen formasyonunun olduğunu, şurada fiyat bu şekilde sıkışıyor. Umarım bir üst kanala atağını yapar şeklinde bir değerlendirmeydi Ereğli için. Şu anda haftalıkta kritik bir bölge olduğunu düşünüyorum. Direnç seviyelerinde çünkü bu kanalında. Evet, şöyle hemen günlüğüne kısaca bir bakalım. Buradaki o üçgen, yükselen üçgen formasyonunu görmektesiniz. Burada önemli bir direnç oluşturuyor. 36 lira 56 kuruş. Fiyatlar sıkıştıkça artık alıcı satıcı dengeleri bozulup umarım yukarı yönde atağını gerçekleştirir. Bulutun üzerinde, EMA 55 üzerinde trend zaten şu anda pozitif durumda. Evet, devam ediyorum. Son olarak da İş Yatırım Menkul. İş Yatırım Menkul'e şöyle bir bakalım. İş Yatırım Menkul'ün aslında şurada bir alt kanaldan sonra burada ayrı bir artık oluşum var. Biraz erken farklı bir atak oldu. Çok dik bir yönde bir atak olduğu için çok trend çizgisi haftalıkta yaklaşımım olamıyor. Şöyle biraz yakınlaşalım istiyorum. Şöyle. Evet, Bollinger seviyesinin üzerinde tutunmuş durumda. Mükemmel 9'u hafif geçiriyor burada. Mükemmel 9 ve bir geri dönüş. Bu mükemmel 9 hafif bir düzeltme. Bollinger seviyesinin üzerinde tutunuyor olması da kıymetli bir görüntü oluşturuyor iş yatırım için. Görüntü şu anda haftalıkta pozitif durumda. Hemen şöyle günlüğüne geçiyorum hızlıca. Kasım 2021'den beri devam ediyor. Şuralardan beri gümüş ralli şurayı almış. Çok güzel bir atak ve devamını yine sürdürmekte gümüş rallisini, herhangi bir sorun görünmüyor. Bakalım şöyle biraz daha yakından. Bulutu destekte, EMA 10 destekte, EMA 55 destekte. EMA 144 de çok yakında. Kaç tane burada destek var görüyorsunuz. 4 tane destek seviyesi zaten bulunmakta. Kaldı ki 377 seviyesi bile böyle çok çok aşağılarda değil. Bakın 377'den geri dönüşlerini görüyorsunuz.
Bu yönleriyle de İş Yatırım Menkul kıymetli bir görüntü sunuyor. Nacizane görüşüm. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Evet arkadaşlar, anlatmak istediklerim bunlardı. Umarım faydalı olabilmişimdir. Derdim, gayem sizlere duran varlık yatırımlarına daha fazla teşvik edebilmek. Heyecanlandırmıyor bazı yatırımcıları, anlıyorum ama asıl kazançlılıklar burada yatabiliyor ve sizleri daha mutlu da edebilir. Değerlendirin mutlaka derim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi ve bir de yorumda bulunmayı unutmayınız. Sizlerin destekleri, beğenileri kanala güç katıyor. Ayrıca katıl desteğiyle birçok içeriklerden de bu hususta bahsediyorum. Hem temettü skorları olsun, fon yönetimleri, lider fon serileri, hisse senedi değer yatırımı takipleri, sektörel karşılaştırmalar, hazır tablolar, kullanmış olduğum indikatörler ve eğitim serileri gibi birçok içerik ile ben de elimden geldiğince desteklemeye çalışıyorum. Bu noktada katıl destekçi arkadaşlara da bir kez daha teşekkür etmek isterim. Gelecek bir inceleme videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.